Fenerbahçe ile başlıyoruz. Talisca e, transferiyle ilgili haberlerin yoğun olduğu bir gün Fenerbahçe'de. Milliyet'le başlayalım. Daha hiçbir şey bitmedi manşetini sizlerle buluşturalım. Süper Lig'de ilk yarıyı Galatasaray'ın sekiz puan gerisinde ikinci sırada bitiren Fenerbahçe'de teknik heyet ve yönetim şampiyonluk vurgusu yapmaya devam ediyor. Daha hiçbir şeyin bitmediğini düşünen Başkan Ali Koç ve idarecilerin gereken takviyeleri yapacağı öğrenildiğinin altında da imzalar yakın kısmına odaklanalım. İlk yarının bitmesiyle rotasını ara transfer dönemine çeviren Fenerbahçe'de ilk hedefin Anderson Talisca ve Roma'dan ayrılarak daha fazla süre alacağı bir takıma gitmek isteyen stoper Mario Hermoso olduğu öğrenildi diyor e, Milliyet Gazetesi. Fotomaç'tan da devam edelim. Arka arkaya verelim istiyorum Talisca haberlerini. Yeni yılın ilk hediyesi Talisca e, demiş Fotomaç. Şampiyonluk için gözünü karartan Fenerbahçe Anderson Talisca için geri sayıma geçti. Suudi ekibiyle anlaşma sağlandı. Sambacı ile maaş konusunda görüşmeler devam ediyor. Kısa süre içinde transfer açıklanacak. Sabahta da başka bir Talisca haberi var. İlave olan bir haber aslında. O da gelsin. Talisca tamam, sıra Dybala'da. Galatasaray'la ismi anılan Dybala Sabah gazetesinde de Fenerbahçe ile de e, ilişkilendirilmiş. Bu şekilde bir e, bakış açısı var e, Sabah gazetesinin Fenerbahçe transferlerine. Hermoso'yu ayrıca konuşuruz. Talisca ile başlayalım Tayfun abi.
Şunu sorusunu sorayım.
Sor abi.
Çok düz soralım. E, Talisca ne oynuyor, Dybala ne oynuyor?
Yani ana orijin olarak hemen hemen aynı pozisyondalar ama...
Yeter. <laughs> Ben cevabımı aldım, yeter. Yani gerçekten e, böyle değildir. Meslektaşıma menajerler falan söylemiştir. Talisca tamam. Talisca Fenerbahçe'de çok sıcak bir gündem. Ama hani Talisca'yı alırken Dybala'yı alır mısınız? Böyle bir şey olabilir mi? Ne yapacaksınız? İkisini birden nasıl oynatacaksınız? Kenarda mı tutacaksınız? Elinizde, ya bu bunun karşılığı futbolda kadro mimarisi denen bir şey var. Şimdi o bölge bir tane yaratıcı oyuncuya ihtiyacınız var. Amaç o.
Hı hı.
Hatta onu oluşturabilmek için de şu anda Szymański için gelen teklifleri değerlendirmeye almış durumdalar Fenerbahçe. Szymański'yi yedekte oturtmak yerine gelen teklifleri değerlendirelim planlaması yapılıyor. Ee, Talisca çok sıcak. Yani gelen bilgiler böyle. Benim bilgim ikinci ağızlardan, yani sağlam diyebileceğim kaynaklardan bilgiler. E, hatta bendeki bilgi e, ödeme biçiminde bir paylaşım söz konusu.
Talisca kiralık geliyor değil mi?
Evet, tabii e, önce öyle. E, o öyle, öyle deniyor.
Satın alma opsiyonlu mu kiralık?
Öde, parası, ödemesi iki kulüp, yani alacağı maaşı iki kulüp arasında paylaşmalı görünüyor şu anda. Bence bu transferdeki ana nokta şu.
E, bravo.
Jose Mourinho istiyor mu istemiyor mu?
Çok doğru yerdesin. Ana nokta burası işte. Mourinho'nun bu oyuncuyu istiyorum alın dediği bir transfer değil bu. Öncekilerin hepsi Mourinho'nun isteğiyle alınan. Şunu istiyorum, bunu istiyorum denilen. O Mourinho ben Talisca'yı istemiyorum, istemiyorum demiyor ama bak.
Alın demiyor.
Alın. Biz Talisca'yı alacağız. Bir de böyle bir oyuncuya ihtiyacımız görünüyor. Alın diyor.
Ben sana e, yayından önce dedim ya, benim bir tezim var. E, bu teze bir antitez oluşturacak mısın diye e, sormuştum. Hı hı. O tezimi sana sunayım şimdi. Ya, Talisca kalitesiyle, ismiyle buraya geliyor. Fenerbahçe'ye elbette katkı sağlayacaktır. Yani bence e, bildiğimiz Talisca çok iyi bir transfer. Ama şunu sormak isterim sana. Beşiktaş'taki Prime Talisca'yı hatırla, o takımı hatırla. Üçüncü bölgede oynayan, sürekli hücumu düşünen, sürekli baskı yapan, pozisyon kovalayan bir takımdı.
Hı hı.
Guangzhou'ya gitti, <clears throat> Evergrande'ye. Orada da Beijing'le beraber Guangzhou hep oyunu üçüncü bölgede oynayan, oranın ağır abisi takımlardı. Döndük El Nasır'a. El Nasır zaten makasın açık olduğu takımlara karşı dahi oynadığı oyunlarda rakip on sekizde oynayan bir takım. Ama Fenerbahçe bir geçiş takımı. Fenerbahçe önde baskıyla bir başlıyor. Alamazsa skor üstünlüğü, ondan sonra çok daha farklı şekillere evleniyor. Yani Talisca, e, Talisca'ya adam kovalatamazsın bence bu takımda. Yani ben biraz oradayım.
Evet.
Talisca'yı,
Tez, tezin ne? Tezin Talisca bu yapının içinde olmaz
ya ha Mourinho, ben ligin ikinci yarısında oyunu üçüncü bölgeye yıkıyorum. Baskılı bir oyun anlayışına dönüyorum. Hermoso'yu da aldım, iki stoperimi biraz daha yaklaştırıyorum dersen Talisca'dan verim alırsın.
der. Der. Demek durumunda. Burada şu var bence. Yöne e, şunu bir kere söyleyelim.
Tezime katılıyor musun bu arada?
Katılıyorum tabii ki. Yani çok e, karşı tez şu olabilir.
Karşı tez var mı?
Aslında sen tezini söyledikten sonra karşı tezini de verdin. Yani e, şöyle <laughs> oldu. Yanlış anlama, o güzel bir örnekleme. Bazı meslektaşlarımız soru soruyorlar.
<laughs> Cevabın içinde.
Sorunun arkasında da değil diyorlar ki çünkü deyip cevabını veriyorlar. Ya böyle acayip bir durum oluyor ya. Senin de tezin antitezle birlikte geldi gibi. Talisca yaratıcı bir oyuncu ve senin çizdiğin format üç ayrı var, formatı var. üç ayrı formatta da ya da üç ayrı düzende de aynı biçimde oynamış. Yani bütün teknik adamlar, onunla çalışan herkes nasıl bir tipte oyuncu olduğunu biliyorlar. Ya Talisca'ya göre oyun kuracaksınız, oyununuzu ona göre yapılandıracaksınız. Çünkü yaratıcı bir oyuncu. Bir on numara diyebileceğimiz, oyun kurucu diyebileceğimiz, golcü arkası ya o bölge oyuncusu.
Bence Talisca dokuz buçuk bu arada.
Ama her türlü konuşabiliriz onu. Öyle bir oyuncu. O zaman hani biraz daha oyun yapınızı değiştireceksiniz.
Peki
Buradaki ana, bence ana nokta şu.
Dzeko ile mi kullanırsın?
Hoca, hayır hayır onu söyleyeceğim. Ha. Buradaki ana nokta şu. Hocam sen bak Talisca'yı aldık. Talisca'ya göre oyununu birazcık şekillendir. Çünkü yönetimin bir bölümü istemiyor Talisca'yı. Öyle bilgiler de var. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ama yönetimin geniş bir kesiminin Mourinho'nun oyun sisteminin Fenerbahçe'ye uymadığı konusunda hemfikir olduğunu biliyorum.
Mesela geçen seneki İsmail Kartal takımında E, ya da Jesus e, takımında, yani o takımlar hep hücumu düşünen takımlardı. Hı. Talisca çok daha, mesela Zico takımı ama tabii orada Alex vardı. O başka bir şey de. E, yani oralarda daha çok iş yapabilecek
Geçen seneki İsmail Kartal takımında olsa idi o zaman Szymański oturtma.
oyuncu profili Talisca.
Gibi kesin.
Daha golün içinde Szymański'ye göre.
Ona ona hiç itirazım yok. Ama Szymański'ye de ki e, Erman'ı tutacaksın maç boyunca, sana tırnak içine yani deli dana gibi etrafını koşsun, tutsun.
Şimdi
Onun savunma tarafı da çok güçlü.
heh, Szymański'yi İsmail Hoca da belli bir dönemden sonra Jose Mourinho da İsmail'leştirdi. Yani daha sekiz numaraya, daha e, ondan defansif katkı istemeye başladı. Talisca'dan bunu istersen vermezsene zaten.
Bence zaten istemeyecekler. Yönetimin Talisca'yı almasının ana nedenlerinden bir tanesi e, hocanın oyununu biraz değiştirmesini e, bir şekilde istemeleri.
Teşvik etmek mi?
Evet, ikincisi, ikinci asıl nedeni ben, bu benim düşüncem, öngörüm. Fenerbahçe seyircisi bu hafta itibariyle önemli bir kısmı tribünü terk etme niyetinde gelmeme.
Heyecan yaratır mı Talisca?
Evet. Evet, yaratır. Talisca için tribüne gelen insan. Ama sadece Talisca için değil. Talisca ile birlikte takımda bir yenilenme olacak.
Yani Talisca'yı konuşurken gözümüzde, zihnimizde hep Beşiktaş döneminde Şenol Hocalı, o takımın parçası Talisca var. Yani çünkü El Nasır'daki performansını, Guangzhou'daki performansını herkes takip etmiyor. Talisca deyince aklımıza o Beşiktaş takımı geliyor. Ama o takım etrafı çok farklı e, enstrümanlarla süslü bir takımdı.
Evet.
E, ve Şenol Hoca'nın orada ciddi bir mahareti vardı ve Gomez de kullanıyordu onu, e, Talisca'yı. Je- Jesus diyorum.
Gomez yakında Türkiye'ye gelirse şaşma. Neyse.
Evet, öyle bir durum da var. Mourinho sence En-Nesyri ile mi kullanmalıdır, Edin Dzeko ile mi kullanmalıdır? Bence En-Nesyri ile kullanmalıdır.
En-Nesyri kalırsa onunla kullanır.
Ha, öyle bir durum da var diyorsun.
Bayağı yoğun şu sıralar. Öyle de bilgim var. Rakam bir hayli de artıyor.
Yani otuz otuz beş milyon euro,
Çık çık çık. Çık. O, o, oradalar ve onu Fenerbahçe vermeyi hiç düşünmüyor yani.
yani kırk elli milyon euro mu?
Ya elli değil de yani, elli değildir de yani.
Kim yani? Kim alacak ki? Tam kırk milyon euro.
Arabistan'dan, Arabistan'dan teklif var biliyoruz. Yani bu çok sıcak da olduğunu biliyorum ama ben Fenerbahçe'nin, El Nesir'in iyi para da elinize şöyle oturmuş düzen yeni yeni işlemeye başlamış bir oyuncu.
İyi para.
Ya hani aldığın gün bir golcü elbette ki e, çok farklı bir oyuncu olduğu için e, bir tarafa bırakıyorum Galatasaray'ın muhteşem transferini. Elbette bir tarafa bırakıyorum Osimhen'i.
Osimhen.
Ama aldığın gün El Nesir'den yüzde yüz bir verim bekleyemezsin. Yavaş yavaş çıkacaktır yani. O yavaş yavaş çıktı ve şu anda bence e, Fenerbahçe'nin bir numaralı santraforu noktasına geldi. Ama Talisca'yı En-Nesyri'yle oynatırım.
Bence de. Yani o alanı açacak oyuncuyla oynaması çok daha sağlıklı.
En-Nesyri'yi oynatabilir. Talisca'nın katacağı başka bir şey daha Fenerbahçe. Bak Fenerbahçe'yi son üç yılda hatırla. üç yıl diyelim en yakın dönem.
Tamam.
Bana nokta, nokta buna Arda Güler de dahil nokta.
on numarası.
Hayır on numara demiyorum. Nokta. Free kick, duran top atan bir isim söyle. Böyle, böyle.
Arda Fenerbahçe'de daha gençti.
Gençti.
Topu alırken çekiniyordu.
Ya da bu üç yıl içinde, bu üç yıl içinde Fenerbahçe free kick'ten kaç tane gol atmış?
Mert Hakan attı bir tane kupa maçında.
Bak zorlanıyorsun. Bir, iki falan.
Adana Spor maçı Mert Hakan atmıştı diye hatırlıyorum.
Ya bu seviyede bir takımın şampiyonluk hedefleyen,
Zaman zaman İrfan Can'ın belki olabilir.
şampiyonluk hedefleyen bir takımın, bu seviyede bir takımın mutlak ve mutlak free kick atan üst seviye bir ayağa ihtiyacı vardır.
Ama doğrudan frikik vuruş şeyi de çok kalmadı artık duran toplarda. Genelde
Yine o bizim ligimizde var. Bizim ligimizde var.
yani da, daha çok artık e, hani orada orayı karıştırarak daha farklı setlerle duran toplar kullanılıyor bence.
O çünkü o çünkü
Hani Hagi'nin, Alex'in
vuruş işte vuruş becerisi yeterli olmadığı için e, o hani ne diyelim kaliteyi gösterebilecek cesaretleri olmadığı için bunu tercih ediyorlar. Or- orayı karıştırayım. Ama en önemlisi şu: tek top e, tek top kullandığınızda arkaya kaçırma, yani savunmadan döndü.
Talisca tabii.
Sen baraj kuruldu. Oradan tek top arkaya kaçırma korkuları yaşıyorlar.
Şeyi hiç yani Talisca'nın bir frikik, yani çok friki var da Trabzonspor attığı bir frikik golü vardı, hatırlar mısın şeyde e, Papara Park'ta. Yani
Ya, bu, ya bunları da bunlar da artı hanesine yazılacak.
şu hissiyatı verir. Geçmişte Pierre Van Hooijdonk nasıl Fenerbahçe'de oynadığı dönemde topun başına geçtiği zaman yarı penaltı gibi bir düşünce vardı.
Evet diyordun.
Talisca'da da o var, o yetenek var.